Hepinize merhaba. Videoya geçmeden önce bildiğiniz üzere geçtiğimiz günlerde bir düzenlemiş olduğumuz çekiliş vardı. 5K materyal artı 3K zağlık bir çekilişimiz vardı. Videoya geçmeden önce hemen bu çekilişi sonuçlayalım. Ondan sonra videoya geçeriz. Bakalım kim kazanacak. Ve bu arada bir tane yedek talih sayısı seçtim. Bir tane yedek talihimiz var. Eğer hani kazanan kişiye ulaşamazsam, yani ulaşmaya çalışacağım, ulaşamazsam yedek talihli ödülü kazanacaktır. Ve hemen çekilişimizi yapalım. Sonra videoya geçelim. Çekilişin kazananı Discover, yedek talih Stinging TK diyor. Discover'ı şimdiden tebrik ediyorum ve videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, şu anda videodayız. Geçtiğimiz gün, daha doğrusu dün oyuna yeni bir kasa eklenmişti. Hemen o kasaya bakalım şimdi. Pardon, set, pardon kasa diyorum, set. Yani sandık daha doğrusu. Sandığın adı Mayıs Fırsat Sandığı arkadaşlar. İçeriği gerçekten çok güzel sandığın. Hatta oyun bunun için bana mesaj bile attı. Hani SMS bile yolladı. O kadar iyi bir set sandık. Şimdi biz de bugün bu sandığı açacağız. 13.000 zağımız var. 2 tane alabiliyoruz. Toplam 4 tane alabiliyormuş. Biz 2 tane alacağız. 2 tane açacağız ve çıkanları hep birlikte göreceğiz. Bakalım neler çıkıyor. Yani oranları nasıl falan filan göreceğiz. Yani toplam 7 tane kuantum veriyor. 7 tane destansı. 12 tane veriyor pardon. 7 destansı 5 normal kuantum veriyor. Bakalım nasıl bir açılım olacak. Bundan bir önceki yaptığımız açılım gerçekten harikaydı. Yani çok iyi şeyler çıkarttık. Yani olmayan bütün silahları çıkarttım ve ana silahlar da bunlar. Ve efsane desen garantili deste de var. Hani bu da çok iyi yani en azından bir tane efsaneniz olmuş olur. Benim önerim, tavsiyem varsa yani yük durumunuz yükleyebiliyorsunuz Zula altına. Hemen bu kasayı, bu sandığı alın arkadaşlar. Çünkü gerçekten çok güzel bir içeriği var. Biz dilerseniz nereden başlayalım? Şans kasası 2'den başlayalım. Bakalım ne çıkacak. AUG Truva süngü çıktı. Bunun zaten vardı bende. Sınırsız nişancı. 2019. Bu arada kasa set çok karıştırıyorum ya. Bayağı ilk başlarda kasa set falan filan birbirine girdi. Neyse devam edelim açmaya. M4A1 Platin koleksiyon. Haydut kasası. Sınırsız makinalı. G36 Transform. Güzel bir şey çıkmadı şu ana kadar. Köpek balığı desen garantili diyor. Ne kaldı? Bunları da açalım ya hızlı bir şekilde. 4000 CP. Sınırsız makineden çıkacak. 5090. Haydut açalım. Huntsman. Platin kasayı da açalım. Deste veriyor zaten. Seri bir şekilde açalım bunları. Süper platin. Platin tabanca. Platin ön eklenti. AUG A3. Koleksiyon muydu o be? Aynen koleksiyon çok güzel. Platin nişancı. Platin hafif makinalı. Platin nişancı ön eklenti. Platin çeytak. Bunları da açalım. Seri bir şekilde hemen bunları açalım. Açalım, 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 açalım. 750 demir.
Açalım şunları. Benim en çok merak ettiğim kuantumlar. Zaten bende bütün kuantumlar var. Hani ana silahlarda bütün kuantumları çıkarttık. Bakalım hani ben şey bekliyorum artık ya, destanslardan bir kuantum bekliyorum. Hani desenle uyumlu bir şey yaparız. Onun için açıyorum şu an. Kuantum açtık bir tanesini. MPX çıktı. Valla bilmiyorum var mıydı yok muydu? M1 Garand. Yoktu galiba. M1 Garand da güzel silah aslında. Yani AUG A3 vardı. Bunları iade ederiz. Bunlar hep iade için zaten. Glock 18. Yine altın. Geçtiğimiz videoda çıkmıştı Glock 18'e altın. Hatta geçtiğimiz videoda Glock 18'e yani 2 tane kuantum çıkmıştı arkadaşlar. 5 tane kuantum destesinden 2 kuantum Glock 18'e çıkmıştı. Açalım bunları hemen. Desert Eagle. Deagle daha doğrusu. Ya ne bileyim tabancaya falan. Hani Glock'a gidiyor da kuantum. Deagle'a gitmez be. Susturucu gitmez be Deagle'a. Deagle dediğin normal sesiyle oynayacaksın Deagle'ın. Çok güzel bir sesi var çünkü. Bunları da açalım. MP9. MP9. M468 Graffiti Quantum. Arkadaşlar bu arada sizlerin de hesabını dizmemi istiyorsanız yorumlarda belirtin. Belli bir aboneye geçtikten sonra sizlerin hesabını dizmeye başlayacağım. Normalde ben bugünkü çekilişi canlı yayından yapacaktım. Ama bildiğiniz gibi fazla bir abonemiz yok. Garibanız. 153 abonemiz var. O yüzden bu çekilişi buradan yaptım. Yani normal video şeklinde yaptım. Daha fazla kitleye ulaştıktan sonra tabii çekilişler falan canlı yayında olacak. Normal canlı yayınlar da açacağım. Sizlerin hesabını dizeceğim. Ama sizin bana destek vermeniz lazım. Ne yapmanız lazım? Abone olun, like atın, beni motive edin arkadaşlar. Ben böyle şeylere motive oluyorum. Bu arada Red Limited çıktı Deagle'a. Güzel bir yetenek aslında o. Hemen Deagle'a şey kullanıyorum. Gümüş kullanıyorum. Bu arada arkadaşlar ben bakmıyorum bile neye kuantum çıktı. Açalım açalım hemen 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 hemen. M21. MPT-76S yoktu galiba. Çıkması iyi oldu. Kullanmıyorum. Artı 0 ama ilerleyen günlerde o Kar 98 Transform Quantum. Güzel. Transform desem var mıydı bizde? Terminator vardı ya. Transform. AUG Ağaç korku desem. Bunu geçenki videoda çıkartmıştık zaten. M3 horoz desem. Bu arada arkadaşlar ben şeyi pek beğenmedim ya bu. Santral desen çıktı. Atölye. Hani bu şey bitince hani nerede ona Burun filtresini. Hani bu Zula Pass bitince şeye Kar 98'e full artı full horoz veriyordu ya, ben onu denedim. Pek güzel değil ya. Horoz serisini ben hani horoz serisini ben pek beğenmedim. Siz beğendiniz mi bilemiyorum. Ben beğenmedim ama horoz şeyini, serisini. FN Falk Kabus. 12. Bunları da açalım hemen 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 hemen. Şey de açalım. Bu köpek balığı deseni de açalım. Kar 98 Oron. Bunları hızlı bir şekilde açmamız lazım arkadaşlar. Videonun akıcı olması için. Ah, yanlış desteği açtım. Şey AUG nerede ya? AUG burada ya. Platin koleksiyon diyor. Seyrek koleksiyon verdi. <laughs> Şunu da açalım bir. Uuu, harika değil mi arkadaşlar? Köpek balığı deseni de açalım. AUG'a ver be. M93 R. Platin tabanca da açalım. Zigana. Yani böyle bir içeriği vardı arkadaşlar. Bu arada ben Mayıs sandığını biraz size öveyim. Güzel bir sandık. Gerçekten güzel bir sandık. Koleksiyon destekliyor. Gerçekten güzel bir sandık. Yani toplam 12.000 Z'ye verip 2 tane aldık. Şu an hala onun ekmeğini yiyoruz. Bakın destelerimizi açıyoruz. Yani tek sıkıntısı şey yapmadı ya. Ne derler ona, ben bir ZP çıkartmasını bekliyordum en azından. Güzel bir ZP. Gerçi şans 2 kasası da fazla ZP vermiyor ama ZP verseydi iyi olurdu. Yani önceden bu şans 2 gerçekten hani full sınırsız dağıtan bir kasaydı. Ben sadece Zigana çıkarttım sınırsız ondan. Başka benim sınırsızım yok arkadaşlar. Başka sınırsızım yok. Bir tek Zigana'yı çıkarttım. O kadar. Başka bir şey çıkartamadım ondan. 1500 lira parası. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi açtık sizlerle Mayıs fırsat sandığını. Yani bence gayet güzel bir sandıktı. Dediğim gibi sizlerin hesabını dizmemi istiyorsanız yorumlarda belirtin. Ve kanala abone olup videolara like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hani siz böyle yaparsanız ben motive olurum. Ben motive olursam da sizleri mutlu ederim. Hesaplarınızı izlerim. Hani çekilişler yaparım. Diyeceklerim bunlar. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.